Düdüklü tencereyi patlatmadan nasıl kullanırız? Buyurun.
Öncelikle mesela bu diyelim ki üç litrelik, tamam mı?
Hı hı.
Bunu var ya mesela şöyle ağzına kadar doldurmayacağız, tamam mı?
Hı hı.
Ağzına kadar doldurursan havaalanı da daralmış oluyor. Mesela niye çorba mı yapacaksın? Şuralarda filan bırakacaksın yani, anladın mı?
Yarının bir tık üstü.
Evet yani.
Hı hı.
Ya, mesela tavuk mu koydun? Tavuğu ağzına kadar buraya kadar tavuk şişti ve üstüne kadar su doldurmayacaksın. O da olmaz mesela.
Hı hı. Hı hı.
Mesela dediğim gibi hep biraz daha yarımlarda, anladın mı?
Hı hı.
Sonra kapatıyorum ben mesela. İşte kapattıktan sonra bu bunu kapattık. Mesela bu aynı.
Bir dakika orayı görelim. Hı hı.
Bunu kapattık ya, bu kapalı.
Tamam.
Kaynamaya başladı diye ses çıkarmaya başlıyor zaten.
Tamam.
Bu sesi ben mesela en fazla benim için on dakika. on dakika ses, hani tavuğu bile on dakika fısıldadıktan sonra pişirmiş oluyor.
Hı hı.
Ben şu an tavuklar çok hızlı pişiyor.
Hı hı.
on dakika fısıldadıktan sonra ben mesela ocağın altını minimum düşürüyorum. Bu fısıl o zaman yavaş yavaş kaynadığı için içindeki buhar şeyi düşmüş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ayarı da düşmüş oluyor.
Evet. Ya da kapatsan.
Ve bu kapatsan da olur.
Tamam.
Mesela mısır falan haşlıyorum ya. beş dakikada haşlıyor.
Hı hı. Nohut.
Nohut, nohutu da mesela on on beş dakika içinde hızlıca.
O ses çıkmaya başladıktan sonra on beş dakika.
Evet, on dakika on beş dakika pişiyor.
Hı hı.
Yani yarım saat bir saate gerek yok.
Teşekkür ederiz bilgi için. Açmasını nasıl yapıyorsun?
Rica ederim.
Kimisi üstüne soğuk döküyor falan.
Açması yok, hiç tutmuyorum. Ben mesela o kendi üst, içinde buhar var ya.
Evet.
Mesela az piştiğini düşünüyorsan hiç açmıyorsun. Böyle içinde kalıyor. Kendisi yavaş yavaş
Hı hı.
iyice fısıltısı bittiğinde içindeki şeyi kendiliğinden bunu açmadan bile, bunu açmayacaksın ama pat diye.
Hı hı. Hı.
Bunu fıs diye açarsan buharı bur deliklerinden dışarıya sağa sola fışkırtıyor ve o buhar seni yakabilir.
Hmm.
Hani bunu açmadan kendi kendine insin, anladın mı?
Tamam.
Mesela fısıltı gitti iyice, anladın ki bunun içinde bas- basınçlı hava kalmadı.
Hı hı. Evet.
Buhar kalmadı yani. Bunu yavaşça önce açıyorsun. Pıs der zaten bir, bir şey kalmaz.
Hı hı.
Sonra evvel içinde bu hava kalmadığı için bunu böyle açarsın. Bitti. Sonra çıkartırsın.
Süper. Teşekkür ediyoruz bilgi için.
Rica ederim.